Ben Ahıska'yım. Tarihin en parlak sayfalarına sor. Ben Ahıska'yım. Yüzyılın mahkumuyum. Şimdi gör beni. Bir zamanlar elim vardı, tuğum vardı. Türküler söylerdim, sesim soluğum vardı. Kafkas ellerinde düşman çatlatan mutluluğum vardı. Bey geldim Ali Osman'a, paşa kaldım. Tez geçti baharım, bir bitmez kışa kaldım. Şimdi ne bilir kimse, ne anar beni. Derdimle ızdırabımla baş başa kaldım. Moskof geldi, kahramanca dikildim. Uğursuz bir günün seherinde yandım yıkıldım. Bilmezsiniz, bilemezsiniz, kaç defa burcumdan, bedenimden söküldüm. Yurdum yuvam ele kaldı, viran oldu. Azgur, ahıl kelek, koblayan talan oldu. Zaman geçti, 100 yıl oldu. Tarihim, şerefim, kardeş indinde yalan oldu. Bayraksız direğim, ezansız minarem, kafir yaman etti, olmadı çarem. Susmak da şimdi Kars, Erzurum, Ardahan ki her biri eski ciğerparem. Ben Ahıska'yım, ellerin hasıyım. Orta Asya çöllerinde sürgünler sevdasıyım. Tütmeyen ocaklarda, elleri koynunda binlerce ananın karayasıyım. Şimdi gurbetten gurbete sürülen benim. Öz yavrularına çok görülen benim. Dost hain çıktı, düşman zalim. Ümitleri örümcek ağında örülen benim.
Sağır mısın ey Çoruh, Kür, Aras? Duy beni Ağrı, dinle beni Erciyes. Hürriyet istiyorum, hürriyet. Yol ver bana Hazar. Al beni Kafkas.